Bilinçsiz sürücülerin abartılı egzoz kullanımları Çorum halkını rahatsız ediyor. Şehir içinde yükselen abartılı egzoz sesleri gürültü kirliliğine yol açıyor. <laughs> Özellikle de gecenin geç saatlerinde açılan egzoz sesi insanları uykusundan ediyor. Değil, bir daha. Bir daha değil, Aşırı hız yapan ve egzoz sesi açan sürücüler için vatandaşlar önlem alınmasını istiyor ve gerekli cezanın uygulanmasını bekliyor. Bartılı egzoz kullanan sürücülerden rahatsız mısınız? Rahatsızız. Ne gibi önlemler alınabilir? Onları söktürmeler lazım. Onu, <laughs> ya da onu takan insanlara taktırtırmamalar lazım. Ceza yazmaları lazım ki bir daha takmasınlar kimseye. Yasak olduğunu bile bile takıyorlar. Egzoz kullanan sürücülerden rahatsız mısınız? Evet rahatsızım. Peki nasıl önlemler alınabilir? Ee, bilmiyorum. Evet, rahatsız. Rahatsızsın, Rahatsızsın yani. yani. Evet. Ha. Peki teşekkürler.